Herkese merhaba. Bugün sizlerle bağışıklık artırıcı ve destekleyici karışım tarifi paylaşacağım. Bu kez diğer meyvelere ve süper gıda ürünlerine göre neredeyse iki kat daha fazla antosiyanin içeren karamürveri kullanacağız. Vücudumuzun minik ordusunu oluşturan antioksidanlardan birisi olan bu güçlü antioksidan türü bağışıklık desteği, antienflamatuar, antiviral ve antikanser faydalarını destekler. Bu karışımı daha destekleyici ve daha güçlü bir hale getirmek için propolis ve greyfurt'u da tarifte kullanacağım. Propolis, C vitamini ile birlikte kullanıldığında etkinliği son derece artan bir üründür. Dolayısıyla hazırlayacağım bu karışımda da C propolisi de kullanacağım. Size de tavsiyemiz propolisinizi C vitamini ile birlikte kullanmanız yönündedir. Gelelim karışımımızı nasıl hazırlayacağız ve ölçülerimiz neler olacak? Bir adet greyfurtumuzun yarısını kullanacağım fakat siz ölçüleri isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Öncelikle yarım kabuğu soyulmuş ve dilimlenmiş greyfurtu karıştırıcıya atıyorum. Ardından bir çay kaşığı karamürver tozumu karışıma ekliyorum. Ardından bir çay kaşığı karamürver tozumu bu karışıma ekledikten sonra iki dakika boyunca pürüzsüz bir forma bürünene kadar püre haline getireceğim. Püre haline gelen bu karışımımı bardağa aldım ve üzerine on beş damla propolisi damlatacağım. on beş damla propolisimi ilave ettikten sonra tüm adımlarımı başarıyla tamamladım ve günün kazananı servise hazır. Şimdiden afiyet olsun, sağlık dolu günler dileriz.